Merhaba, Ahmetcan ben. Bugün sizlerle Veeam Backup and Replication programı üzerinden VMware platformu üzerinde bulunan sanal sunucularımızı QNAP yedekleme cihazına yedekleme işlemi başlatacağız. Öncelikle QNAP'ın birkaç güvenlik ayarını yapalım. QNAP'ınızı aktif ettikten sonra RAID yapınızı oluşturmayı unutmayın. RAID yapınızı oluşturduktan sonra snapshot ayarlarını yapabilirsiniz. Bunun için depolamadan depolama alanı bölümüne geliyoruz. Bizde tek disk olduğu için herhangi bir RAID yapı oluşturamayacağız. Ama yeni birim diyerek sizler burada disklerini seçip RAID yapınızı seçip işte hot spare istiyorsanız hazır yedek disk kısmından yapabilirsiniz. Kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz bu şekilde. RAID yapısını oluşturduktan sonra File Station bölümünden bir klasör oluşturmamız gerekiyor. Data Vol 1 üzerine geldim. Paylaşım klasörü oluştur dedim. Klasör ismine backup diyorum. Yolu otomatik belirlesin. Buradan diskimizi seçtik. Daha sonrasında ağ sürücüsünü gizle diyorum ki SMB üzerinden gittiğimizde klasör ismi gözükmesin. Klasörümüzü oluşturduk. Daha sonrasında kontrol paneline geliyorum. Güvenliğe tıklıyorum. Burada tüm bağlantılara izin ver diyebilirsiniz ya da sadece listeye dahil olan bağlantılara izin ver seçeneğini seçebilirsiniz. Sadece listeye dahil olan bağlantılara izin ver seçeneği daha güvenli olacaktır. Burada istediğiniz IP'leri yazarsınız, istediğiniz subnet'i yazarsınız. Sadece o IP'ler üzerinden erişim sağlayabilirsiniz. Yani basit düzeyde güvenlik ayarları bu kadar yeterli olacaktır. QNAP'ta bu ayarları yaptıktan sonra Veeam kısmına geçebiliriz. Veeam üzerinde ilk önce QNAP'ı repository olarak eklememiz gerekiyor. Repository olarak ekledikten sonra VMware platformundaki sunucularımızı ekleriz. İlk önce QNAP'ı ekleyerek başlayalım. Backup Repository'den Add Backup Repository dedim. Network Attached Storage seçiyorum. SMB Share seçiyorum. İsmine de QNAP diyorum. QNAP'ın IP'sini ya da DNS name'ini yazıyorum. Daha sonrasında oluşturduğumuz klasör yolunu yazıyoruz. Credential'ını giriyoruz buraya. Admin. Next dedim. Kapasitemizi gösterdi. Tekrar next diyorum. Next diyorum.
QNAP'ı repository olarak ekledik. Daha sonrasında inventory kısmından Add Server'a geliyorum. VMware platformunda olan sunucumuzu da ekleyelim. vSphere dedik. Devam dedik. Finish diyoruz. VMware sunucumuzu da ekledik. Backup Virtual Machine. İlk önce VMware için bir kural oluşturalım. VMware Full Backup diyelim. <clears throat> Add dedik. Server'daki sanalları listeledik. Micronix'i seçiyorum. Next dedim. Backup repository olarak QNAP'ı seçiyorum buradan. Bunu days ya da restore point olarak yapabilirsiniz. Yani 14 restore point yaptığınızda günlük yedek alırsanız 14 gün tutar. Daha sonrasında öncekileri silme işlemini başlatır. En sağlıklı çalışanı incremental backup. Burada synthetic full backup alabilirsiniz, almayabilirsiniz. Yerinize göre eğer herhangi bir depolama ile ilgili bir sıkıntınız yoksa synthetic full backup işte haftalık olarak kalabilir. Ben bu şekilde bırakacağım. Notification kısmını aktif edebilirsiniz. SNMP'yi aktif edebilirsiniz. Buradan mail gönderimini aktif edebilirsiniz. Use Custom Notification'dan success bilgilerini kapatabilirsiniz. Next dedim. Bir schedule belirleyebilirsiniz. Her gün saat 10'da çalışsın şeklinde ya da işte gece 1'de çalışsın şeklinde. Apply dedim. Finish diyorum. VMware için bir replication job başlatalım. Replication job kısmından VMware vSphere seçiyorum. VMware Replication dedim. İstediğim sanal sunucularımı seçeceğim. Micron DC seçtim. Next diyorum. Bizde bir tane VMware sunucusu olduğu için yine aynı sunucuyu seçeceğim ama replication için farklı bir sunucunuz varsa o sunucuyu seçmeniz gerekecek. Next dedim. Burada geçişlerde kullanmak istediği repository'yi belirliyoruz. Restore point olarak ben 30 diyorum. Next dedim. Tekrar next diyorum. Next.
Burada ben periyodik olarak 15 dakikada bir yedek almasını istiyorum. Buradan mesai saatlerini çıkarabilirsiniz. Biz 8-6 çalıştığımızı varsayalım. Buradan geri kalanlara deny diyoruz. Da hafta sonlarını da çıkaralım. Sadece hafta içi çalıştığımızı varsayıyorum. Apply dedim. Finish dedim. Basit düzeyde senaryomuz bu şekilde. Ekstra sormak istediğiniz bir şey olursa sizlere yardımcı oluruz. Bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Güvenli günler dilerim.